Bir dedim mi kia diyeceksiniz, tamam mı? Yani evet, hazır. Bir, iki, geri yerinize. İki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ön arkaya, yanlara, evet, yanlara.
Okullar tatil oldu, yaz kurslarını özlemiştik. Şimdi yaz kurslarına geldi. Öncelikle camide Kur'an ve Hazreti Muhammed'in hayatının eğitimini alıyoruz. Sonra aşağı gelip tenis, langırt benzeri aktiviteler yapıyoruz. Hem öğrenip hem eğleniyoruz. Yani çok güzel bir şey. Daha, dininizi daha eğlenceli öğreniyorsunuz. Dini öğrenmek daha eğlenceli hale geliyor. Arkadaşlarımızla beraber daha iyi bir ortam, daha mutlu oluyoruz. Bu imkanı verdiğiniz için devletimize teşekkür ederiz. Çok mutlu oluyoruz. Daha iyi oluyor böyle. Disiplinli bir eğitimden daha iyi bir eğitim oluyor. Eğlenerek öğrenmek daha kolay ve daha iyi. Onun için bütün camilerde olması gerektiğini düşünüyorum.
Yaz Kur'an kursları başladığı için çok mutluyuz. Yukarıda Ee, Kur'an öğreniyoruz, Peygamberimizin hayatını falan öğreniyoruz. Orası bittikten sonra da buraya gelip gençlik merkezinde hocalarımızdan ders görüyoruz. Ee, bunun olması bizim için daha iyi oldu. Ee, yaz boyunca evde boş boş duramadığımız için buraya gelip hem öğreniyoruz hem de eğleniyoruz. Tekvando hocamız var, sağ olsun bize tekvando falan öğretiyor. Ee, camide de Kur'an falan öğre- öğretiyoruz. Ee, Peygamberimizin hayatını öğreniyoruz.
Yaz Kur'an kursları başladı. Camiye geliyoruz. Kur'an'ımızı öğreniyoruz. Sonra aşağı iniyoruz. Spor yapıyoruz. Arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Dışarı çıkıyoruz. Ee, e, hem dinimizi öğrenmiş oluyoruz hem de eğlenceli bir şekilde sporumuzu yapıyoruz. Ee, hocalarımıza teşekkür ederiz. Ee, hem eğleniyoruz hem de Kur'an'ımızı e, iyi bir şekilde öğreniyoruz. Arkadaşlarımızla beraber hem eğlenip hem öğrenmek daha iyi bir şey. Camide, keşke bütün camilerde bu olsa, herkes bunu öğrenebilse. Herkes böyle e, Kur'an'ımızı öğrenip sporumuzu, sporu yapabilse, e, dünya, Türkiye'nin böyle gelişmesini sağlayabilse.
Yaz Kur'an kursları başladığı için çok mutluyuz. Yukarıda Kur'an-ı Kerim'imizi öğrenip aşağı inip eğlenceli bir spor yapıyoruz. Arkadaşlarımızla beraber dışarıya çıkıyoruz, oyun oynuyoruz. Dinimizi eğlenceli öğrenmek daha iyi. Bu imkanları bize sağladığı için devletimize çok teşekkür ederiz.